Selamlar değerli dostlarım. Bugünkü konumuz ölüm ve sonrası. Her şeyden önce ölümle beraber anılan can kelimesinin ya da kavramının neyi ifade ettiğini görelim. Bu tüm organik varlıkların biyolojik aktivitelerini sürdürebilmesi için gerekli olan yaşam enerjisine verilen isimdir. Bu enerjinin kaynağı Yaradan'dır. Belli bir frekansı vardır ve kozmik boyuttadır. Bu enerjiyi kesme ve yaşamı sonlandırma yetkisi Azrail aleyhisselama verilmiştir. Bir önceki sunumumda, yani on birinci yüklemede insanı oluşturan bileşenlerin ruh, nefis, fiziksel beden ve cüz'i irade olduğunu, fiziksel beden dışında kalan diğer üç unsurun enerjiden oluştuğunu görmüştük. Şimdi bunların ölüm anı, yani yaşam enerjisinin kesilmesiyle birlikte hangi aşamalara tabi olduklarını görelim. İlk olarak cüz'i ruhumuz Azrail aleyhisselamın yardımcı melekleri tarafından teslim alınarak yedinci gök katında bulunan ruhlar alemine doğru yedi günde yedi gök katını geçecek şekilde yolculuğa çıkartılır. Nefsimiz doğumu takiben kırkıncı günde berzah aleminden alınarak bedenimize yerleştirilir. Ölüm sonrasında kırk gün fiziksel bedenle kalan nefis, halk arasında kırkının çıkması olarak bilinen süreyi takiben yine gelmiş olduğu berzaha yükseltilir. Gerek ruh, ruhlar aleminde, gerekse nefis berzah aleminde kıyamete kadar kalırlar. Fiziksel beden dünyadadır ve bazı istisnalar hariç defnedilir, yani toprağa verilir. Ölüm anı referans alınacak olursa bu andan tam kırk gün sonra nefis Allah tarafından bedenden çıkartılarak berzah alemine alınır. Bu kırk gün gerek fiziksel beden gerekse nefis birlikte çok şiddetli azaba maruz kalırlar. Şunun da bilinmesi gerekir ki insanların birçoğu kabir azabı görürler. Bu konudaki olası soru işaretlerine cevap olarak Kaf suresinin dördüncü ayetini görelim.
Biz toprağın onların bedenlerini hücre hücre nasıl çürüttüğünü detaylarıyla biliriz. Zaten yanımızda her şeyin kayıtlı olduğu şaşmaz bir sicil vardır. Ayrıca kabir azabına dair doğruluğundan emin olunan birçok hadis de vardır. Yine ölüm anını, yani yaşam enerjisinin kesilmesini takiben elli iki gün sonra et kemikten ayrılmaya başlar. Yukarıda saymış olduğum süreler halk arasında yedisi, kırkı ve elli ikisi olarak bilinir. Bir de yeri gelmişken insanların çok istediği uykuda ölüm durumundan bahsedelim. Uykuda ruh fiziksel bedende değildir. Ruhlar alemindedir. Bundan dolayı bu şekilde ölecek bir kişinin canı yine Azrail aleyhisselam tarafından alınmakla birlikte ruh zaten ruhlar aleminde olduğu için yardımcı meleklere gök katlarını aşırtma görevi düşmez. Ve gelelim cüz-i iradeye. Cüz-i irade enerji yapısında olmakla birlikte nefis ve ruh gibi tam bir beden formunda değildir. Yani kalp, el, yüz gibi uzuv ve azaları bulunmaz. Canlılığın sona ermesini takiben sahip olduğu enerji elektrik potansiyeli farkı olarak statik enerjiye döner ve tüm bedene, yani her bir hücreye ve hücre içindeki tüm parçacıklara nüfuz eder. Bu enerji yaşam enerjisi gibi her bir zerreye hissiyat katar ve çürümeyle birlikte ayrışmayı gerçekleştiren mikroorganizmanın bünyesine geçer. Bahse konu durum tüm beden yok oluncaya kadar bu şekilde sürer. Yani ölüm sonrasında da her organın kendine göre maddi ve manevi hissedişi canlıyken olduğu gibi devam eder. Bununla ilgili olarak Tövbe suresi yüz onuncu ayeti kerimede şöyle buyrulur. Yaptıkları bina kendileri geberip de kalpleri parçalanıncaya kadar içlerinde hep bir ukde olarak kalacak. Allah alimdir, hakimdir. Yani ukde ya da diğer bir ifadeyle gerçekleştirilememiş heves duygusu kalp parçalanıp yok oluncaya kadar manevi bir ızdırap olarak ölünün bünyesinde kalıyor.
Konumuzu sonuca bağlayacak olursak, gerek insan gerekse herhangi bir canlı öldükten sonra vücudundaki enerjiden dolayı tüm hücreleri hissetmeye devam edecek ve ölüm hali asla uyku durumuna benzemeyecektir. Zira uyku halinde vücudun enerji dengesi, enerjinin dağılımı ve büyüklüğü asla ölüm sonrası gelişen dinamikler gibi olmayacaktır. Yaşamın anlamını ölümün varlığı ve gerçek boyutu ile biçimlendirdiğiniz hayırlı bir ömür diliyorum. Esen kalınız.